İki dakika acil telefonumla görüşmesi yapmam lazım da rica etsem kullanabilir miyim telefonunuzu? Ben de seni çok özledim ya.
Abi sen şaka mısın ya?
Ama şey, ben de senin boynunu öpüyorum. Gıdık altı. Oy, gıdığından öpüyorum o zaman. Oğlum ne kadar özledim bir bilsem var ya, o yanakların, o burnun.
Şş, arkadaşım sen sen değişik misin ya? Bir verir misin şu telefonu?
Bir, abi bir dakika ya, bir dakika.
Abicim sen ne yapıyorsun gel.
Abi çocuğumuz ortada kaldı.
Verir misin telefonu abicim bak.
Evet aşkım.
Kızdırmaya başlıyorsun beni. Verir misin şu telefonu?
Evet. Abi bir dakika ama sen çok se- Tamam al abi.
Saçma sapan hareketler yapıyorsun.
Al.
Ver.
Alo.
Bak üçe kadar sayıyorum.
Bir.
Üçe kadar sayıyorum.
Evet aşkım. Neren? Kes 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 kes. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Tekrardan ve tekrardan Alsancak'tayız. Bugün insanlara sosyal deney çekeceğiz. Bu sosyal deneyimizde insanların sabrını ölçeceğiz. Bakalım ne kadar sabırlılar. Ee, tanımadığımız insanların yanına gidip telefonla rica edeceğim. Acil bir görüşme yapabilmem için bir dakika telefonunuzu rica edebilir miyim diye cümle kullanacağım. Bakalım kendisi telefonu verecek mi? Eğer verirse onun sabrını ne kadar ölçebileceğim. Ee, kız arkadaşımı arayıp kendisiyle flörtleşmeyi, işte e, güzel cümleler falan kuracağım. Bakalım sabrını ölçeceğim. Ne kadar dayanacak. Telefonu kendisine vermeyeceğim. Deli edeceğim. Bu bir kışkırtma diye adlandırabiliriz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Sizleri çok seviyorum. Sadece bir like'ınızı atmayı unutmayın. Bay bay. Abi merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Müsait miydin ya? Şey yaptım ama geldim.
Evet. Ha, buyurun merhaba kardeşim.
Mehmet ben.
Ha, ben de Tolga sağ ol buyurun.
Oturabilir miyiz biraz? Ya benim senden bir ricam var da şimdi hani kabul eder misin etmez misin bilmiyorum. Belli ama e, bir iki dakika telefonumla konuşma gibi bir aciliyetim var da kullanabilir miyim acaba telefonunuzu?
Bakayım bir önce. Ben de bir arkadaşımla me- mesajlaşıyordum da dur bir o zaman.
Çok şey değil, uzun değil yani bir iki dakika falan sürer yani.
İyi o zaman. Al o zaman. Fazla uzun olmazsa iyi olur arkadaş.
Eyvallah abi, sağ ol. Tamam tamam. Alo. Hayatım ne yapıyorsun? İyi aşkım. İyi bir tanem. He. Şey diyeyim, bu e, benim bir arkadaşımın telefonu da, can dostum bir arkadaşım. Ha, çocukluk arkadaşımın telefonu. Rica ettim kendisine de ha, ta, ha, aynen dakikam bitti benim. Hmm. Sen neredesin? Ha, ben seni bekliyorum Alsancak'ta da ona haber vereyim diyecektim. Ha. Evet. <clears throat> Ya saçmalama canım. Yani ben ben senden vazgeçer miyim oğlum? Biliyorsun beni.
Arkadaşım çok özlediyse ben gideyim istersen.
Ha e, yok yok. Arkadaş şey tuvalete gidebilir miyim dedi de yok bir şey. <clears throat> Evet aşkım. Ben de seni çok özledim ya. Ne kadar çok özledim, ne kadar çok seviyorsun beni. Biraz bahsetsene. Çok azıcık. Allah aşkına iltifat ediyorsun ne olur.
Oy, gıdığından öpüyorum o zaman.
Dostum.
Öptüm gıdın. Nereden?
Kardeşim.
Yanamdan mı? <laughs> Saçmalama ya.
Kardeşim. Senin isim neydi ya? Şş, bir dakika.
Ha kanka. Ha yok yok aynen. Şey diyor ya e, kanka diyor yemek ısmarlayayım mı diyor da. Yok dedim ben de.
Abi sen şaka mısın ya?
Ama şey ne yapayım ya? Ha şey diyor hayatım, şaka videosu çekelim mi diyor.
Hacı sen şaka mısın ya?
Bugün o konseptte değiliz.
Ne şakası?
Evet. Tabii tabii. Ay ayaklarım nasıl ağrıdı biliyor musun hayatım? Yani bil, şey yapman lazım, bir görmen lazım. He. Abi sen keyfine bak ya.
Yok ya ben yürüyeceğim böyle.
He. Saçmalama ya. Öyle bir şey olabilir mi? He. Aynen aynen hayatım.
Abi yeter ya, bak baksana be. Bir kapatsan telefonu be.
Bir dakika abi, işimiz var ya.
Ya sen kapatsana be abi telefonu.
Abi aşıklara engel olma, gözünü seveyim.
Ya bırak abi. Şşş.
Hayatım şey diyor. E, hani diyor beraber diyor bir şeyler yapabilir miyiz?
Verir misin telefonu? Şş, verir misin telefonu?
Evet aşk. Ben de seni çok seviyorum.
Arkadaşım sen
Oğlum ne kadar özledim bir bilsen var ya, o yanakların, o burnun.
Arkadaşım sen sen değişik misin ya? Bir verir misin şu telefonu?
Bir, abi bir dakika ya.
Abicim sen ne yapıyorsun? Geldin buraya beş dakika dedim, birini arayacağım dedim, bilmem ne dedin. Sen ne yapmaya çalışıyorsun yani?
Bir dakika iltimat.
Hayır, verir misin telefonu?
Abi çocuğumuz ortada kaldı.
Verir misin telefonu abicim bak.
Evet aşkım.
Kızdırmaya başlıyorsun beni. Verir misin şu telefonu?
Evet. Abi bir dakika ama sen çok se- Tamam al abi.
Saçma sapan hareketler yapıyorsun.
Al.
Ver.
Alo. Nerede kalmıştın bak dediğim gibi.
Abicim verir misin telefonu?
Son otuz saniye. Son otuz saniye say.
Hayır.
Bir say sana.
Hayır istemiyorum.
otuz hayatım gerginlik oldu da ben sana döneceğim.
Arkadaşım verir misin bana?
Abi bırak telefonu, kolunu, elini kolunu. Alo. He aşkım.
Arkadaşım verir misin telefonu?
Ya katılıyorum dedim.
Arkadaşım verir misin telefonu?
Abi bir dakika bir dur. iki dakika ya.
Verir misin telefonu? Verir misin telefonu?
otuz saniye demiştin değil mi?
Bak üçe kadar sayıyorum.
Bir.
üçe kadar sayıyorum.
Evet aşkım. Neren? Kes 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 kes. Ee, abi isim neydi?
Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal. Çok güzel bir ismim var.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, beni dövdüğün için de teşekkür ederim.
Ya kardeşim sen, sen de söyleseydin ya böyle şeyleri.
Kamerayı... Ama kamera şakası olduğunda işte şey yapamayız sonradan.
Ama kamera şakası da biz hani
Ee, sonradan sakinleştirdik abi.
evet.
Kamerayı kes dedim zaten. Bayağı bir hırpaladı oradan arkadaşlar falan koşturdu.
Yani böyle olacağını bilmiyordum hani, ne bileyim şimdi <laughs> biri geliyor, sonuçta burada yaşıyoruz, doğru mu? Hala bak elim ayağım titriyor. Yani sinirden sinirden yani hani biri geliyor sizden telefon istiyor ve e, veriyoruz biz ona telefonu, kalkıyor yürüyor.
Senin mi benim mi? Flört te- telefonda yürüyor.
Bir de çok rahat yani <laughs> senin tavırların da çok rahat böyle.
Oyunculuğumu nasıl buldun?
Çok harika. Vallahi beni inandırdın, <laughs> herkesi inandırırsın yani.
Eyvallah. Ee, yok bakmıyorum.
Kusura bakma sen de. Hani hakkını helal et.
Yani şöyle, ben eğer ki bu videoyu çekiyorsam, bu işte uğraşıyorsam bunu da göze alıyorum demektir.
Böyle şeyler oldu.
Ee, yapacak bir şey yok.
Evet, oyunculuk harikaydı. Bu işin okulunu okuyorsun sanırım.
Devam. Yok. Okumuyorum ama yedi yıldır bu işte uğraşıyorum.
Harika.
Teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Dikkat et kendine.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Eyvallah. Kardeşim selamünaleyküm ya, merhaba.
Selam abi.
Mehmet ben. Ee, senden bir şey rica edebilir miyim? İki dakika falan bir acil telefonu görüşme yapmam lazım.
Dakikam yok ki abi vallahi. Yok arkadaş var şimdi, o onda vardır, gelsin.
Ya bir acil görüşmem lazım da rica ettim. Arkadaşım dedik vardı da onda.
Tamam abi.
Eyvallah sağ ol.
Alo. Ne yapıyorsun hayatım? İyiyim aşkım, ben de konak şeydeyim, e, Alsancak'tayım. Hmm, oturuyorum. Abi arkadaşlar var. Ya benim şey dakikam bitti bugün de. E ne zaman geleceğim bu tarafa? Hı hı. Para yok hayatım, olsa zaten niye? Ha. Fakirim, a- açlıktan ağzım kokuyor. Allah Allah. Ben de seni çok özledim. Oğlum kirpiklerimin tanesi kadar seviyorum lan seni. Ama deme böyle şeyler. Bak bu iltifatlara karşı ben biliyorsun çok inceyim. Canım benim ya. İyi. Akşam. He. Hayır lan, ne alaka? Hayır hayır. Alakası yok, saçmalama. <clears throat> Ben de seni çok seviyorum. Nereme öpüyorsun? Boynum mu? Ee, Mehmet Buluş kanalının ismi. Bu cumartesi günü saat on yedi sıfır sıfırda yayında. Hadi görüşürüz. Abi rastgele kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ee, ya sizden bir şey rica etsem olabilir mi acaba? Ya bir dakika bir acil telefon görüşmesi yapmam lazım da.
Söyle kardeşim.
Rica etsem kullanabilir miyim telefonunuzu?
Söyle numarayı, hoparlörden konuşturayım seni.
Ee, beş yüz. Ha, E- Ebru yanında mı Ebru? Ebru'yu versene bir. Abi konuşuyorum ama sıkıntı yok değil mi? Eyvallah. He. Ha, yok ya bir şey bizim ha, çocukluk arkadaşımdan aldım telefonu. Ha, o rica ettim. Ha, şimdi de diyor zaten şey yemek ikram edeyim mi sana diyor da yok dedim ben de. Çevremde çok ya yardımsever insan çok var.
Ben de çalışıyordum öyle. Mola, molaya çıktım. Yani dedim bir çıkayım da dakikam yok biliyorsun. Otlanayım dedim belki hani bir iki insan verir telefonunu. <laughs> Abi isim neydi sizin? Mustafa abi. Aha. Evet, çocuk, çocukluk arkadaşım. İsmini sordu da. Evli, evli ha. İki, iki tane oğlu var, bir tane kızı var. Ha, akşam akşam şey fasıl yapalım mı diyor. Yok dedim. Hmm. Sana bir kamera şakası yaptık. Senin sabrını ölçmeye çalıştık. Şöyle arkada kameramız var.
Öyle bir şey yapmasın keşke ya.
<laughs> Ne?
Sabır değil de.
Ba- Bana bayağı da bir sabırlı çıktın abi.
Nerede kameraları?
Bak el sallıyor oradan arkadaşlarım.
Yok canım, sıkıntı yok ya.
<laughs>
Değil de şey olarak yani şimdi güven bir. Hani sonuçta tamam.
Evet, güven meselesi.
Vallahi hiç konuşmaya halim yok bir de.
Aynen.
Sıkıntı olarak şu yani. Acele ediyorsun işi.
Acele diyorum işte.
Bayağı döktürdün yani.
Evet.
E, komiğime gidiyor yani ister istemez.
Hiç de şey yapmadın ha. Hani gireyim aa konuya işte.
Ya yapmadım, yapmadım değil de insanı şüphede bırakıyorsun yani.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım ki bir like'ınızı benden esirgememişsinizdir. Bu sosyal deneyimizi, bu emeklerimizi sadece tek bir isteğim var. Like atmanız ve yorum atmanız. Sizleri çok seviyorum. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıya sosyal deney artı bir yazarak da videonun konseptiyle alakalı bana yaptırabileceğimiz sosyal deneyde konsept olarak bir konu söyleyebilirsiniz ve yazabilirsiniz. Çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum ve kanalım hala ücretsizken alttan abone olarak da bedavadan video izleyebilir ve gülebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Biliyorsunuz ki her cumartesi günü saat on yedi sıfır sıfırda Mehmet Buluş sizlerle. Bay bay. Nereye gidiyorsun?